Onu yanına bir tane çakacaksın. Almazlar.
Toplu Konut İdaresi tarafından ilçemizde ikinci etap olarak 186 tane yoksul konutu yapılıyor. Yoksul konutlarımız 2+1, yani 2 oda bir salon şeklinde planlanmış. İnşaat %17 seviyesinde. Bu tamamen yoksul vatandaşlarımıza dağıtılacak. Şimdi başvurular, inşaatlar şu anda %17 seviyesinde. İnşaatlar %60, 50-60 seviyesine geldiği zaman bize bildirilecek. İlçe Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından bu başvurular, müracaatlar toplanacak, değerlendirilecek ve tüm iş ve işlemleri vakfımız tarafından, Sosyal Yardımlaşma Vakfımız tarafından yürütülecek. Yazılı ve görsel basın vasıtasıyla tüm şartlarını duyuracağız. Müracaat tarihlerini, işte hangi şartlarda verileceğini, kimlerin müracaat edeceğini duyuracağız. Vatandaşlarımız müracaat etme zamanı geldiği zaman ev ihtiyacı olan vatandaşlarımız müracaat edecekler tabii ki. Biz müracaat etmelerini arzu ederiz. Tabii bunlar tamamen bedava olarak dağıtılmıyor. Yaklaşık 130 lira gibi bir taksitle ve 270 ay süreyle bu taksitleri ödeyecekler. Ama sabit taksit, vatandaşlarımız faizsiz müracaatlarını yaparlarsa gönül rahatlığıyla oturabilirler. Yani bir ailenin rahatça oturabileceği büyüklükte evlerimiz. Kendi üzerlerine ev olmayan veya işte bakmakla yükümlü oldukları aile fertlerin üzerine gayrimenkul kaydı olmayan, ev olmayan vatandaşlarımız, yoksul vatandaşlarımız müracaat edebilirler. Biz şartları taşıyanları seçeceğiz, dosyalarını oluşturacağız. Daha sonra şartları taşıyanlar arasında da eğer konut sayısından fazla müracaat olursa o zaman kura çekilecek.
İsmim Yusuf Lale. Ben Yozgat Çekelekliyim. İşte buranın şantiye şefi olarak göreve başladık. Hamdolsun ilerliyoruz. İşte biz başlayalı zaten 3 ay gibi bir süre oldu. 2015 10. ayında bizim teslim tarihimiz.
Biz bu seneyi bitirmeyi planlıyoruz inşallah bir aksilik olmazsa. İşte bu dağıtımla ilgili de henüz TOKİ'den bir karar gelmedi. Yani dağıtım şartları falan henüz belli değil. Bunu büyük ihtimal kaymakamlık, belediye veya sosyal yardımlaşma aracılığıyla dağıtılacak. Yani satışı tamamlanacak. Koşullar henüz belli değil. %66 gibi kaba inşaatımız bitti. İnce işlerimize de girdik. İnce işlerimizden de %8 gibi bir oran ilerliyoruz. Ekiplerimiz güçlü, hızlı bir şekilde bitireceğiz. Bir aksilik olmazsa. 190 daire, 2 tane de kapıcı dairesi mevcut. Bu kadar. 6 tane bloktan oluşuyor. Her bloğumuzda 32 dairemiz var. 2 tane bloğumuzda da kapıcı dairesi, kapıcı dairelerin altında da mescitler mevcut. Bir tane sosyal tesisimiz, bir tane de ticaret merkezimiz yapılacaklar arasında.
Turhalwebhaber.com, Turhal'ın ilk ve tek internet televizyonu.